Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Kerem'in Fenerbahçe'den ayrılması takım üzerinde nasıl bir etki yaratır? Premier Lig'den gelecek yeni transfer hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Sarı lacivert renklere gönül veren büyük Fenerbahçe ailesi yeni sezona hazırlanın. Gökyüzünde umut, kalplerde tutku, Kadıköy'de yine fırtına var. Şanlı armamız yeni sezonda yalnızca mücadele etmekle kalmayacak, aynı zamanda tarih yazmak için sahada olacak. Tribünleri coşturacak, stadı adeta rakipler için zorlu bir atmosfere çevirecek o büyük heyecana hazır mısınız? Transfer döneminde vites yükselen Fenerbahçe, önemli hamleler yapmaya devam ediyor. İlk olarak Kerem Aktürkoğlu'nun sarı lacivertli formaya bir adım daha yaklaşmasıyla taraftarların hayalleri gerçeğe dönüşüyor. Ancak asıl hikaye burada başlıyor. Orta sahaya ise İngiltere'den Premier Lig'in mücadeleci oyuncusu ve Belçika milli takımının maestrosu Youri Tielemans transfer ediliyor. Tielemans, Kolombiyalı golcü Jhon Duran ile birlikte takım arkadaşlığını tazeleyerek teknik direktör Jose Mourinho'nun vizyonuna inandı. Kadıköy'ün o ateşini uzaktan hissetti. Şimdi gözler Aston Villa cephesinde. Yönetim bu transferde tüm imkanlarını zorluyor ve yeni sezonun kilit ismini kadroya katmak için yoğun çaba harcıyor. Jose Mourinho'nun futbol aklıyla şekillenen bu takım artık Avrupa'ya gözünü dikmiş durumda. Tielemans'ın pas yeteneği, Fred'in dinamizmi, Sebastian Szymanski'nin hücum gücüyle Fenerbahçe durdurulamaz bir arzu ve güçle sahada olacak. Ancak transfer çalışmaları bununla sınırlı değil. Kanatlarda nefes kesen heyecanı yaşatacak, rakip savunmalara kabus olacak bir isim daha gündemde. Sporting Lizbon'dan fırtına gibi esen genç yıldız Geny Catamo. Bir yanda Catamo'nun hızı da patlayıcılığı, diğer yanda Mourinho'nun stratejik yaklaşımı. Artık rakipler Kadıköy'den üç puan alma hayalini rüyalarında bile göremeyecek. Taraftarlar, bu sezon sizin sezonunuz. Formanızı giyin, bayrağınızı alın ve Kadıköy'de omuz omuza sesinizle tüm dünyayı sarsın. Çünkü yeni sezon Fenerbahçe'nin sezonu olacak. Her maç, her dakika, her gol kutlaması bu ateşi daha da büyütecek. Cesur oyuncular inanmayanları utandıracak ve tüm engelleri aşacak. Çünkü biz Fenerbahçe'yiz ve hiçbir zaman pes etmeyiz. Şampiyonluk kupası bu inanç ve sevdanın eseri olarak Kadıköy'e gelecek. Yaşa Fenerbahçe, dünya sana hayran olacak. Mourinho'nun büyük planında Geny Catamo'nun sağladığı esneklik adeta altın değerinde. Sarı Kanarya transferde vites artırdı. Portekiz basını Fenerbahçe'nin Catamo için birkaç gün içinde Sporting Lizbon'un kapısını çalacağını kesin gözüyle bakıyor.
Sporting, genç yıldız için otuz milyon euro talep ediyor. Ancak Fenerbahçe yönetimi takas ve bonuslarla bu rakamı makul seviyelere çekmeye çalışıyor. Amaç, bonservisi yirmi milyon euroya indirmek ve kalan bedeli performans bonuslarıyla tamamlamak. Bir yandan kadronun dinamizmini artırmak, diğer yandan hücum hattına taze bir kan getirmek isteyen Fenerbahçe, Catamo transferiyle yeni bir dönemin kapısını aralıyor. Mourinho'nun Avrupa sahnesine damga vuracak hücum organizasyonları için hızlı, patlayıcı ve çok yönlü bir kanat oyuncusu aradığı biliniyor. Catamo, çizgide pres ve top saklama yeteneğiyle savunma arkasına yaptığı öldürücü koşularla bu sisteme tam anlamıyla uyum sağlayabilecek bir yıldız adayı. Sporting ile iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi bulunan Mozambikli genç için serbest kalma bedeli ise altmış milyon euro. Ancak Lizbon cephesi cazip bir teklif gelirse bu yıldızın ayrılığına sıcak bakıyor. Sarı lacivertli taraftarlar ise transferin kısa sürede sonuçlanması için kenetlenmiş durumda ve heyecan zirvede. Fenerbahçe gündeminde sürprizler bitmiyor. Yakın zamanda ismi anılan Hırvat on numara Niko Jankovic konusunda Rijeka'dan resmi açıklama geldi. Kulübün sportif direktörü Niko Jankovic'in Fenerbahçe'ye transferinin iptal edilmediğini belirterek Sarı Kanarya'nın transfer dosyasının hala açık olduğunu vurguladı. Genç maestro bu sezon sahada bıraktığı futboluyla heyecanın dozunu iyice artırdı. Güçlü kadro, Avrupa hayali ve bitmeyen taraftar coşkusuyla yeni sezonun efsane hikayesini hep birlikte yazmaya hazır mısınız? Şimdi tribünler şampiyonluk hayallerinin, Avrupa'nın büyülü gecelerinin ve transferlerin heyecanıyla adeta bayram yerine dönüyor. Sarı lacivert formalarınızı hazırlayın, bu sene Fenerbahçe'ye yürekten inanma zamanı. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz olsaydınız Fenerbahçe'nin yeni transferi olarak kimi seçerdiniz? Kerem'in tribünden mi yoksa başka bir şekilde maçı izlemesi sizce doğru mu? Yorumlarda tartışmayı bekliyoruz.